Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve bugün sizlerle çember konusuna başlayacağız arkadaşlar. İlk konumuz çemberde açılar. Açı uzunluk ve dairede alandan hem TYT'de hem de AYT'de sorularla karşılaşabiliyoruz. Bizim için olmazsa olmaz ve çok önemli bir konu. Hadi gelin hemen konumuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bazı tanımları öğrenelim. Şimdi bakınız, bir çember verildiğinde buradaki D doğrusu çemberi kesip geçiyor. O yüzden işte bu doğrunun adına biz kesen diyeceğiz. AB'ye bakarsak arkadaşlar buradaki kesenin aslında çemberin dışına kalan parçalarını atmış olduk. Bu durumda AB bu çemberin içinde kalan bir doğru parçası olduğu için bunun adı kiriş olacaktır. K doğrusu ise çembere bir noktada değdi ve geçti. İşte buna ise teğet doğrusu diyoruz. Bunun teğet olduğunu söyleyelim. AB'nin üzerinde yay olduğu zaman arkadaşlar bakınız buradaki şu yay işaretidir. Dolayısıyla bu ise buradaki yaydan bahsediyor. Eğer AB yayının uzunluğu derse buradaki uzunluğumuzun L'ye eşit olduğunu söyleyelim. MAB yayının ölçüsü ise bu sefer buradaki yayın açı ölçüsünü bize verecektir. Şimdi arkadaşlar çemberimizin merkezini şöyle belirlemiş olursak merkezden teğete çizdiğimiz şuradaki yarı çapımız teğete dik gelecek. İşte bunu açı olsun, uzunluk olsun, alan olsun bir sürü yerde kullanacağız. Şimdi arkadaşlar çemberde bir çevre açımız, bir de merkez açımız mevcut. Merkez açı diyelim. Çevre açı adı üstünde çemberin çevresinde elde ettiğimiz açı. İşte buradaki çevre açımın ölçüsü eğer x derece ise bu açının gördüğü yayın açı ölçüsü ise bu açının iki katından 2x'e eşit olacaktır. Merkez açıda ise arkadaşlar buradaki açımız x ise bu durumda görülen yayın açı ölçüsü direkt olarak merkez açımızın ölçüsüne eşit. Şimdi en sağda ise bakınız burada bir teğet ki bu doğru teğet doğrumuzdu. Biz buna da kiriş demiştik. Burada teğet kiriş açımız oluşurken aslında buradaki teğet kiriş açı da gördüğünüz gibi çemberin çevresinde. Dolayısıyla çevre açının özelliğiyle aynı. Yani buradaki açı ölçüm x derece ise gördüğü yayın ölçüsü bunun iki katından 2x dereceye eşit olacak. Aynı zamanda arkadaşlar bir çemberin çevresi, bakınız burada aslında bir tam açımız mevcut. Dolayısıyla 360 derece olurken eğer şöyle bir çemberi çizdiğimizde çapla da bunu ayırdığında o zaman 180 dereceye 180 derece ayrılan açılarımız olacak.
Buradaki özelliğimizde ise AB ile CD kirişleri birbirine paralel olduğu zaman arkadaşlar yanda ayrılan açılarımızın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda çemberde eşit kirişlerle ayrılan açılar da yine birbirine eşit olacaktır. Yani alfaya alfa diyelim. Fakat arkadaşlar şöyle bir orantımız yok. Örneğin buradaki kirişim x kadar olsun. Buradaki kirişim x kadar olsun. Evet, biz kirişlerimiz eşitse buradaki açıların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Fakat örneğin ben burada 2x'lik bir kiriş alırsam işte buradaki yayın ölçüsü de x'e alfa ise 2x'e 2 alfadır gibi bir orantı kuramayız. Yani kiriş uzunluklarım eşitse açılarım eşittir. O zaman arkadaşlar bakınız burada bir paralellik olduğunda biz AD yayının ölçüsü ile BC yayının ölçüsünün birbirine eşit olduğunu söylemiştik. O zaman ben AD kirişi ile BC kirişini çizersem eşit kirişlerin açıları birbiriyle aynıdır. Dolayısıyla bu kirişler birbirine eşit olurken yani bir çemberin içerisine yamuk çizildiğinde paralellik olduğunda yan duvarlar birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla bu yamuğum kesinlikle bakınız ikiz kenar bir yamuk olmak zorunda diyebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelin bu sorumuzu iki farklı şekilde yorumlamaya çalışalım. Öncelikle elimdeki veriye odaklanıyorum. 40 derecem mevcut. Arkadaşlar buranın çemberi bir yerde görmesini sağlayalım. O zaman ben bunu şöyle devam ettirdiğimde bakınız 40 derece çevre açı olurken gördüğü yayın ölçüsünü şöyle gösterirsem iki katı olacak. Yani 80 derece olacak. Şimdi burası benim merkezim. Dolayısıyla bakınız bu açının tamamı 180 dereceye 180 derece ayrılmalı. Yani ben bu açının 100 derece olduğunu söylersem işte alfada buradaki 100 dereceyi gören bir çevre açı. Dolayısıyla 100'ün yarısından 50 dereceye eşit olmak zorunda. Arkadaşlar gelin bir de sorumuzu şöyle yorumlamaya çalışalım. Merkezimizin yeri belli. A'ya gitmiyorum çünkü bana verilen açıyı böleceğim. B'ye gitmiş. Gelin bir de burada çemberin üzerinde verilen bir diğer noktaya yani C'ye gidersek bakınız bu da yarıçapım, bu da yarıçapım oldu. Dolayısıyla buradaki BOC üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu, o zaman da taban açılarının birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Taban açılarım 40-40 ise tepe açıma kaldı 100 derece ki şu an BOC merkez açıyı elde ettik. O zaman arkadaşlar işte buradaki merkez açımın gördüğü yayın ölçüsü 100 derece yani merkez açıma eşit olurken alfada bakınız bu yayı gören çevre açı olduğu için 100'ün yarısından buradan da 50 dereceye eşit olarak bulunmuş olur. Şimdi arkadaşlar çemberde açı sorularında lütfen bize verilen açılara öncelikle odaklanalım ve çemberimizin çevresine sanki verilen açı bilgilerini oya gibi işleyelim.
Yani bakınız öncelikle burası 20 derece ve çevre açı. Hemen geldim, gördüğü yayın ölçüsünü oya gibi işledim ve iki katından 40 derece dedim. Elimde paralellik varsa ben bu paralelliğin yanlara ayırdığı açıların birbirine eşit olduğunu biliyordum. Dolayısıyla buradaki açım da 40 derece olurken hemen AE benim bakınız şurada merkezimden geçmiş. Dolayısıyla 180'e 180 ayıracak. O zaman 40 40 daha 80 ise işte buradaki CD yayına da 100 derece kalmış olacak. Şimdi arkadaşlar alfada bakınız teğet kiriş açıyla oluşmuş. Dolayısıyla çevre açının özelliğine sahip. O zaman 100 derecelik yayı görüyorsa alfada 100'ün yarısından 50 dereceye eşit olarak bulunmuş oldu. Arkadaşlar ortak hipotenüse sahip olan dik üçgenlerin köşelerinden kesinlikle çember geçerken işte bu ortak hipotenüsün de bu çemberin kesinlikle çap olduğunu biliyoruz. Şimdi ilk şeklimize bakarsak bir dik üçgenim yukarıda bir aşağıda ve burası ortak hipotenüsümüz olurken 1, 2, 3, 4 dedik ve birleştirdiğimizde işte burayı tam çizemedim ama çember geçirebilirim. Aynı zamanda bu ortak hipotenüsüne bu çemberin çapı olduğuna emin olurum. Aynı şekilde bakınız sağ tarafta da ikisi de üstte olmak üzere yine iki tane dik üçgenim mevcut ve burası da ortak hipotenüsse 1, 2, 3, 4. İşte bu 4 tane noktadan şöyle çemberimi çizdiğimde bakınız burası benim çapım olurken üstü ve alt olmak üzere 180'e 180'lik açılarla ayrılmış olacak. Şimdi elimizde bir eşkenar üçgen var ve burası 90 derece verilmiş. Arkadaşlar öncelikle biz eşkenar üçgenle ilgili ne biliyorduk? İndirdiğimiz yükseklik hem kenar ortaydı hem de açı ortaydı. Dolayısıyla 30-30 bölünecek. Şimdi ben bu ABC eşkenar üçgeninde bakınız FAC'nin orta noktasıysa B'den F'ye çizdiğim buradaki uzunluğun burayı hem dik kestiğini hem de 30'ar derece ayırdığını söyleyebilirim. Aynı şekilde bakınız E de orta nokta. O zaman C'den E'ye gittiğimde de yine aynı şekilde burası dik olacak. Aynı zamanda 30'ar derece olacak. Şimdi bakınız üstte iki tane altta bir tane olmak üzere hipotenüsü ortak olan dik üçgenleri mevcut. O zaman bu ortak olan hipotenüs buradan çizeceğim çemberin çapı olmak suretiyle buradaki tüm köşelerden şöyle çemberimi çizmeye çalışırsam bakınız BC çaplı çemberi çizmiş olduk. Şimdi bizden istenen buradaki EDF açısı arkadaşlar. O zaman benim amacım buradaki EF yayının ölçüsünü bulmak olacak. Bakınız buradaki açım 30 derece. Bu çevre açı olduğuna göre bunun gördüğü yayın ölçüsü yani EF yayımın ölçüsü 30'un iki katından 60 olurken alfada 60 derecelik yayı gören bir çevre açı. Yani 60 derecenin yarısından 30 dereceye eşit olmalı diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar hem açı hem de uzunluk sorularında yine karşımıza çıkabilecek bir özellikten bahsedelim. Öncelikle gelin hepsini sağ tarafta ispatlamaya çalışalım. Öncelikle R kadarlık bir kiriş çizildiğinde arkadaşlar bu sıradan bir kiriş değil. Yarıçap kadar bir kiriş. Biz buranın gördüğümüzde sorularda direkt olarak 60 derece olduğunu, R'nin kök 2 kadarlık bir kirişin ayırdığı yayın ölçüsünün 90 derece, R'nin kök 3 katı kadar olan bir kirişin ayırdığı yay ölçüsünün de 120 derece olduğunu gördüğüm anda soruya yapıştıracağım. Şimdi gelin bunu ispatlamaya çalışalım. Öncelikle R'lik bir kirişim varken hemen geldim merkezimi belirledim. A vardı, A'ya gittim. Bu benim yarıçapım. Aynı şekilde merkezden B'ye gidersem bu da yarıçapım. Bakınız arkadaşlar AOB R, R, R kadarlık kenarlara sahip olduğu için bir eşkenar üçgen oldu. Dolayısıyla buradaki açım 60 derece ise merkez açım 60 ise bakınız buradaki açının 60 dereceye eşit olduğunu ispat etmiş olduk. Şimdi silelim ve buradaki kiriş uzunluğum R kök 2 kadar olduğunda gelin yine merkezden A'ya gittim R, B'ye gittim R. Bakınız burada R, R, R kök 2'lik bir üçgenim oluştu ki bu ancak 45, 45, 90 üçgeni için geçerli olur. Dolayısıyla merkez açım 90 derece ise AB yayımın ölçüsü de 90 dereceye eşit olacak. Yani ikinciyi de ispatlamış olduk. Geçelim üçüncüye. Burada ise R'nin kök 3 katı kadar bir kirişim var. A vardı gittim yarıçapım. B vardı gittim yarıçapım. R, R, R kök 3. Bu ise 30, 30, 120 üçgeni olmak zorunda ki merkez açım 120 ise bakınız AB yayının ölçüsü de 120 dereceye eşit olmak zorunda. Fakat biz her seferinde buradaki üçgenleri oluşturarak doğruyu bulmaya çalışırsak soruyu yorarız ve çok fazla karalama yapmış oluruz. Dolayısıyla aslında biz bunları gördüğümüzde R'lik bir kirişte direkt 60 derece, R'nin kök 2 kadarlık bir kirişte 90 derece, R'nin kök 3 katı kadarlık bir kirişin yayının açı ölçüsünün 120 dereceye eşit olduğunu direkt olarak söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki şekillerimizde ise bunları hem açılarda hem uzunluklarda görebiliyoruz. Öncelikle bakınız buradaki birinci şeklimizde ben bir külahın içinde bir top dondurma görüyorum. Önce bir külahta hemen külahı gözünüze getirirseniz sağ ve sol taraf birbirine eşittir. Aynı zamanda ispatını yapmıyorum. Buradaki açım alfa derece olduğu zaman arkadaşlar bu topun altında kalan açının bu açıyı 180 dereceye tamamladığını, yani 180 eksi alfaya eşit olduğunu söyleyebilirim. Hadi dayanamadım, gelin ispatlayalım. Merkezim var. Teğete indirdiğim bu yarıçapın Dik geldiğini biliyorum. Aynı şekilde burası 90 derece olurken RR demiş olalım. Bakınız burada bir dörtgenim oluştu. Buradaki iki açının toplamı 180 ise karşılıklı açıların toplamı 180 olacak. Buradaki merkez açım 180 eksi alfa ise bakınız bu yayın ölçüsü de 180 eksi alfaya eşit olacak. Fakat arkadaşlar biz buradaki ispata girmeyelim. Direkt olarak külah açısı alfa olduğunda net olarak külahta dondurma şekli gördüğümde topun altının 180'e tamamladığını söylemiş olalım. İkinciye bakarsak arkadaşlar ben burada ise içten külah görüyorum. Yani bu dondurma bir kısmı erimiş ve külah dondurmanın içine geçmiş. İşte bu sefer burada külah açım yine alfa olurken burada bir yay görüyorum. Bu yaya x dedim. Buradaki yayın ölçüsüne de y diyeyim. İşte buradaki alfa dışarıdan içeriye doğru girdiğimde x eksi y bölü 2'ye eşit olacaktır. Gelelim üçüncüye. Ben buradaki şekli ise yarım külah diyorum. Yani bir tarafı teğet, bir taraftan top erimiş, dondurma erimiş. Yani burası içeriye girmiş. İşte yarım külahta da aynı içten külahtaki gibi bakınız buradaki yayın ölçüsüne dedim x. Buradaki yayımın ölçüsüne dedim y. Yine dışarıdan içeriye doğru girdiğimde alfa x eksi y bölü 2'ye eşit olacak. Dördüncü şeklimizde ise bakınız arkadaşlar burada pervaneye benzeyen bir şeklimiz mevcut. Hemen şöyle tekrar resmedeyim. Bakın hatta şunları çizdiğimde resmen bir pervane şekli görülüyor. İşte o zaman buradaki açım ne merkez açı ne çevre açı. Ben buna pervane açısı diyorum. Gelelim burada alfa neleri görüyor arkadaşlar? 1. Buradaki yayımı görüyor. 2. Buradaki yayımı görüyor. Şimdi burada pervane açısı bu açılarla direkt olarak bağlantılı değil. İşte bu sefer alfa bu açıların toplamının yarısına eşittir diyebiliriz. Şimdi sorumuza bakarsak AD 12, BC ise 9 olarak verilmiş. Arkadaşlar bize çemberin çapı sorulmuş. Öncelikle bakın burada 90 derecemiz yani bir pervane açımız mevcut. O zaman ben buradaki açıya alfa, buradaki açıya beta dediğimde pervane açısında ben ne biliyordum? 90 derece eşittir görülen yayların açı ölçülerinin toplamının yarısı. Yani alfa artı beta 180 dereceye eşittir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bizden çap isteniyorsa hemen şunları silelim. Bakınız alfa ile beta toplamı 180 derece ise ben bunları bir araya getirmeye çalışayım. O zaman AD kirişinin bittiği yerden şöyle 9'luk bir kiriş çizdiğim zaman buradaki kiriş uzunluklarım aynıysa açı değerlerim de aynı olacak. Yani beta olacaktır. Alfa artı beta da 180 derece ise arkadaşlar bakınız burası 180 derece oldu. O zaman ben buradaki iki noktayı birleştirirsem bir çemberde ancak çap 180'e 180 ayırır.
Dolayısıyla işte buranın çap olduğunu, o zaman çapı gören çevre açının da 180'in yarısından 90 dereceye eşit olduğunu söyleyebilirim. Gelin buraya da E noktası diyelim. Şimdi buradaki ADE üçgenimizi gelin tekrar şöyle dışarıya resmedelim. AD 12, DE 9 iken burada hipotenüsüm 9 12'den 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı. Burası da 5'in 3 katından 15 olacak. Ki biz AE'nin çap olduğunu söylediğimize göre bu çemberin çapı da 15 santim olarak bulunmuş olacak. Hemen gidelim bir diğer sorumuza. Bakın arkadaşlar, biz böyle sorularda öncelikle bize verilenlerle ilgileneceğiz. Şimdi burada APD açısına bakarsak bunun bir külah açısı olduğunu ve içten külah olduğunu görüyoruz. Hemen gelin burada görülen yayların ölçüsüne x, BC yayının açı ölçüsüne de y demiş olalım. Burada içten külahta biz ne demiştik? 20 derece büyük eksi küçük bölü 2'ye eşittir. O zaman x eksi y eşittir 40 derece diyebiliriz. Şimdi aynı zamanda burada bakınız bir 80 derecemiz mevcut ki bu da bir pervane açısı. Pervane açımızda yani 80 derece görülen yayların toplamının yarısına eşitti. O zaman x artı y'nin de 160 dereceye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Gelin şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Buradan 2x eşittir 200 derece olurken x açımız 100 dereceye eşit olacak. Bize AD yayının açı ölçüsü yani x sorulduğu için sorumuzun cevabına ulaşmış oluruz arkadaşlar. Hemen bakalım bir diğer sorumuza. Burada da öncelikle bize verilen açılardan gideceğiz ve verilen açıları oya gibi işleyeceğiz. Öncelikle 15 derece çevre açımız oya gibi işledim. O zaman buradaki yayın ölçüsü 30 derece olurken gelin şimdi 20 dereceye bakalım. Bakın arkadaşlar, bu da içten külah oldu. O zaman bunu kullanabilmek için hemen buradaki açıma da x demiş olayım. Buradaki külah açım eşittir. Dıştan içe doğru giriyoruz. Yani x eksi 30 bölü 2 olurken x eksi 30 oldu 40 derece. Buradan x'in 70 derece olduğunu elde etmiş olduk. Artık sorumuza bakarsak bizden DCE yani alfa açısı istenmiş. Arkadaşlar burası çevre açı olurken bunun gördüğü yay bunun iki katı yani 2 alfa olacak. Şimdi O merkezimiz olduğuna göre BC oldu çapımız. Dolayısıyla buranın tamamı 180 derece. Yani bunları topladığımızda 100 artı 2 alfa eşittir 180 derece ise 2 alfa 80 derece olup bunu sağlayan alfa açımız da 40 dereceye eşit olarak bulunmuş oldu.
Arkadaşlar biz AB, AD, BC ve CD'nin her birinin kiriş olduğunu söylemiştik. Şimdi bir çemberde kirişlerden bir dörtgen elde ettiğimizde işte bu şekilde biz kirişler dörtgeni diyoruz. Hemen gelin minik bir ispatımızı yapalım. Örneğin bu açım x olursa çevre açı olduğu için gördüğü yay bakınız burası 2x olacak. Tamamı 360 dereceydi. Dolayısıyla buradaki AC yayı 360 eksi 2x olurken B ise bunu gören çevre açı olduğu için yarısı dedik. Yani burası da 180 eksi x'e eşit olarak bulundu. Bakınız arkadaşlar, o zaman bir çemberin içinde ben kirişlerden dörtgen görüyorsam karşılıklı açıların toplamı her zaman 180 dereceye eşit oluyormuş. Yani burası x'e karşısı 180 eksi x, C açısına y demiş olursam bunun aynı şekilde karşısındaki açı da 180 eksi y dereceye eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar O merkezli bir tane çemberimiz mevcut. İki çember birbirine kesişmiş ya. Bakınız öncelikle O ile C'yi birleştirirsek burada OC de OB de O merkezli çemberimizin yarıçapı. Dolayısıyla ikizkenar bir üçgen olurken burası da alfa oldu. Şimdi soldaki çembere de bakarsak ACOB bu çemberin içinde kirişlerden bir dörtgen oluşturdu. Dolayısıyla karşılıklı açılar 180'e tamamlıyorsa buradaki açım 40 derece ise bakınız burası 140 olacak. O zaman da arkadaşlar ben bu üçgenin 3 iç açısını da elde etmiş olurum. Şimdi gelin bunları toplayalım. 140 artı 2 alfa eşittir 180 olup 2 alfa 40 dereceyken alfanın 20 dereceye eşit olduğunu elde etmiş olduk. Sorumuzda ise arkadaşlar bakınız OB yarıçapımızken R demiş olalım. DC'de buradaki R'ye eşit verilmiş. Şimdi AD ile DO birbirine eşit. Dolayısıyla burada açı sorulduğuna göre hemen gelin taban açılarının birbirine eşit olduğunu söyleyelim. O zaman buradaki açım da 2 içten bir dışa çıktığımda 2x olacak. Şimdi biz çemberde bazı ek çizimler yapmak durumunda kalabiliriz. Bakınız O merkezi bir çemberim var ve bunun üzerinde bize bazı noktalar versin. Örneğin A vardı gitti. C vardı gitti. Biz burada bakınız B noktası da bu çemberin üzerindeyse B'ye gidersek hepsinin yarıçap olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakınız aynı şekilde burada da merkezim belli. A vardı A'ya gitti. B vardı B'ye gitti. Gelin biz de buradaki C'ye gidelim. Burası da benim yarıçapım olduğuna göre bakınız R'ye R'lik ikizkenar üçgenleri görelim. Şimdi öncelikle ikisi de R birim olduğu için taban açılarım aynı olacak. Yani burası 2x.
Aynı zamanda arkadaşlar bakınız OA ile OC de birbirine eşit. Dolayısıyla buradaki taban açıları da birbirine eşittir dersek şimdi buradaki üçgenin 3 iç açısını da elde ettik. Gelin bunları toplayalım. 2, 4, 1 daha 5x eşittir 180 derece olurken buradan aradığımız x açısının 36 derece olduğunu bulduk. Şimdi sorumuza bakarsak bizden CAB açısı isteniyor. Yani x isteniyor. Dolayısıyla cevabımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Ve bu sorumuza da bakarsak arkadaşlar OD ile DC birbirine eşit olarak verilmiş. Gelin buraya AA diyelim. Bu durumda OC benim yarıçapım olduğuna göre burası da yarıçap, dolayısıyla 2A'ya eşit olacak. Şimdi bakınız biz buradaki x'i bir üçgen içinde elde edemiyoruz. Ne demiştik ek çizimlerde? Merkezim belli ve bu çemberin üzerinde A vardı gitti. C vardı gitti, B vardı gitmedi. O zaman ben merkezden buradaki B'ye gittiğimde işte bu da benim yarıçapım, yani 2A'ya eşit olacak diyebiliriz. Şimdi bakınız burada ikizkenar bir üçgen oluşurken burası da x oldu. Aynı zamanda buradaki OBD üçgenine bakarsak 90'ın karşısı 2A iken ancak 30'un karşısı bunun yarısıdır. Dolayısıyla bu açım oldu 60 dedim. Yani burası da A kök 3 oldu. Şimdi buradaki üçgenim 30 60 90 üçgeni olduğuna göre hemen geçelim x'i barındıran üçgene. Sağ taraf 60 ise burası oldu 30 derece. Bu durumda bu ikizkenar üçgenimin tepesi 30 ise tabanları 150'yi 2'ye böldüğümde 75'er derece kalmış olacak ve aradığımız x açısını da elde etmiş olacağız. Yani merkezim belli. A vardı gitti, B vardı gitti, C vardı git sen de ona. Bu sorularda işte gizli ikizkenarlar olacak. Aynı şekilde arkadaşlar bakınız bu soruda da şimdi birbirinden ayrı yerlerde eşitlikler verilmiş. Merkezim belli. E'ye gitmiş, A'ya gitmiş, D'ye gitmiş. Gel burada üçgen elde edebilmek için sen de gidilmeyen noktaya git. Üvey evlat muamelesi yapma ve burası da benim yarıçapımdır de. Aynı zamanda biz OA'nın da yarıçap olduğunu biliyorduk. Şimdi gelin arkadaşlar ikizkenar üçgenlerden faydalanarak açılarımızı kodlamaya çalışalım. Öncelikle burası da x. 2 içten 3. açının dışına çıktım. Burası oldu 2x. OB ile OA da eşitti. O zaman buradaki açım da 2x olurken şimdi yine iki iç açım varsa 3. açımın dışına çıktığımda x artı 105 derece eşittir. Bu ikisinin toplamı 4x olurken buradan 105 eşittir 3x oldu.
Yani x açım bu durumda 35 dereceye eşit olarak bulunmuş oldu. İşte arkadaşlar çember sorularında aslında çemberin özelliklerinden faydalanarak kapalı şekiller elde edip ki bu %99 üçgene evrilir. Üçgenlerin özelliklerinden faydalanarak da sorularımızı tekrar çözmeye çalışıyoruz. Bu konumuzu da bitirdiğimize göre bir sonraki videoda çemberde uzunlukla devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ödevleri yapmayı unutmuyoruz. Kampplus Geometri kitabımızdan çemberde açı ile ilgili tüm soruları çözüyoruz ve bir diğer dersimizde görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.